Güncel Haber kanalımdan herkese merhabalar. Son dakika haberine göre, bu sene Kurban Bayramı ile on beş Temmuz aynı aya denk geldi. Çalışanlar açısından beş virgül beş günlük resmi tatil oluşurken, bazı işçiler mesleği gereği on beş Temmuz ve bayramda da çalışmaya devam etti. Peki resmi tatillerde çalışan işçiye nasıl ücret ödenecek? Resmi tatilde çalışma nasıl hesaplanır? Haberimizin detaylarına geçmeden önce videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız çok sevinirim. Şimdi ayrıntılarına geçelim. Salı gününden itibaren Kurban Bayramı'nı idrak etmeye başlayacağız. Yasalarımızda dini ve milli bayramlar resmi tatil olarak kabul ediliyor. Böylece Arefe günü ile birlikte Kurban Bayramı dört nokta beş gün resmi tatil olarak kutlanacak. Çalışmayan işçiler maaşlarını tam alıyor. Bu günlerde çalışan işçilere ise her gün için ayrıca bir günlük ücret ödenmesi gerekiyor. Nasıl hesaplanıyor? Aylık maaş alarak çalışan bir kişinin toplam brüt ücreti otuz güne bölünerek bir günlük ücret tutarı hesap ediliyor. Çıkan rakam iki ile çarpılarak bayram çalışmasının ücreti bulunuyor. Yani maaşı üç bin lira olan bir işçinin günlük yevmiyesi yüz lira olarak hesaplanıyor. Bu işçiye bayramda çalıştığı her gün için yüz liraya ilaveten, ayrıca yüz lira ödeniyor. Bayramda çalıştığı gün için yüz lira değil, iki yüz lira alıyor. Eğer bayram günü buna ilaveten mesai de yapmışsa, yani yedi nokta beş saatten fazla çalışmışsa her saat çalışması için de yüzde elli fazlasıyla ücret ödeniyor. Asgari ücretli bir işçiye iki bin yirmi bir yılı için günlük brüt yüz on dokuz T L yirmi beş kuruş, net olarak da doksan dört T L yirmi kuruş ücret ödenmesi gerekiyor. on beş Temmuz'da ve dört nokta beş günlük bayram tatilinin tamamında çalışmak zorunda kalan asgari ücretli işçiye, normal ücretine ilave olarak beş yüz on sekiz T L on kuruş ücret ödenecek. Fazla mesai de ödenir. Bayramlarda yapılan çalışmaların ücreti nakit olarak ödeniyor. Bu çalışmalar yerine izin kullandırma gibi bir uygulama mevzuata aykırı kabul ediliyor. Bayramda çalışanlar fazladan yevmiye alırken, bir de fazla mesai yapmışlarsa, yani haftalık çalışma süresi kırk beş saati geçerse bu kez ayrıca fazla çalışma ücreti de alıyorlar. Fazla mesailerin bir mali zorluk yoksa ödenmemesi işçiye haklı fesih ile tazminat alma hakkı da tanıyor.
İş Kanunu'nun yirmi dördüncü maddesi bu hakkı düzenliyor. Değerli izleyicilerimiz, haberimiz burada sona erdi. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Gündeme dahil yeni gelişmelerden anında haberdar olmak istiyorsanız kanalımıza abone olarak takipte kalabilirsiniz. Hoşçakalın.